Balıkesir Ayvalık Ada Emlak Sarımsaklı'dan herkese merhaba. Bugün bir artı bir yıllık kiralık portföyümüzün tanıtımına geldim. Önce sizlere şöyle sitenin girişini göstermek istiyorum. Çok bakımlı peyzajı yapılmış. Yıl boyunca oturanlar var. Sarımsaklı merkeze üç kilometre mesafede. Hem merkeze yakın hem de sakin, sessiz bir ortamda yaşamak isterseniz dairemiz için bize ulaşabilirsiniz. Şurada görmüş olduğunuz dairemiz kiralık olan bir artı bir açık mutfak, salon, bir adet yatak odası ve banyo lavabodan oluşmakta. Şimdi evimizin içini inceleyelim. Apartman giriş kapımızdan girdiğimizde hemen soldaki daire. Girişte bir antre. Kapımız üzerinde bir klima, portmantosu. Hemen sol tarafta yatak odası. Sağ tarafta banyosu. Açık mutfak, salonumuz. Camlarda panjur ve balkon kapımız otomatik. Panjur şu şekilde. Ben sizlerin rahat görmesi açısından daha önceden açmıştım. Çok keyifli bir balkonu var. Site mükemmel. Sessiz, sakin. Kışın oturanlar var sitede. Sarımsaklı merkeze üç kilometre mesafede.
Bu şekilde. Şu içeride gördüğünüz bu koltuk yazın balkona koyup çok rahat orada oturabilirsiniz. Ev sahibi o şekilde değerlendirmiş çünkü. Evet, dairemiz bir artı bir açık mutfak, salon. Tekrar şöyle bir bakalım. Yatak odasının panjurunu açmadım şu an için. Onun için karanlık gözüküyor olabilir. Bu şekilde tekrar bir detaylı olarak göstereyim sizlere. Dairemiz bu şekilde. Yıllık olarak kiralık. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.